Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Evet, şu anda farklı bir karakterim. Anka kuşuyum. Çünkü birazcık daha oynadım. 23 levelim. Yani birazcık daha geliştim. Ve o sonuncu iskelet, zırhlı iskelet var ya, onu da yendim. Çok zor şartlarda yendim. Sosyal ama birlikte benim birliğim yok. Birliğim yok. Ben var. Bir tane kılıç atmış aldım. İşte abi de bineklerden don don don, evet. Birkaç tane eşya var. Eşyaları almadım. Hatta daha görev de yaptım. Hatta bütün takım görevlerini yaptım. Anka kuşu az önce aldım. Yapayım. Tamam. Geri dön. Tamam. Daha iyi oldu. Böyle. Bir de ünvanım savaşçı artık. Artık bir savaşçıyım. Woo! Artık bir savaşçıyım. Artık bir savaşçıyım. Neyse. Şimdi Tayf savaş meydanını tamamlamaya gidelim. Bir görev daha yapalım. Tayf savaş meydanı tamamlamaya. Evet. Böyle biriyle kapışacağız. Bakalım ne olacak. Ne olacak? Bakalım. Ana şey gitti. Yanlışlıkla atmış olabilirim. Her neyse. Pek de gerek yok aslında. Çok hızlı güçlü olduğum için baya baya güçlendim artık. Önümüzde şimdi hiçbir engel yok. Benim öyle öyle. Önümüzde şu an hiçbir engel yok. Ölmemeyim lan, öldürmem lazım. Oh.
Taoism never lies.
Onlar çıkıyor ya, ona çok şey ya ben. Haydi bakalım. Hepsini öldürdüm ama fazla oldu ya. Gelen ölür beyler. Gelen ölür. Benim slogan. Benim Taici Panda sloganım gelen ölür. Peki hep ben böyle kaçabilirim. Hadi kardeşim bir ölün ya. Öl. Tamam. Gidebiliriz. Yürü.
Justice will be upheld.
Tamam. Kesin boss buradadır çünkü açık alan bu, bayağı bir büyük bir alan.
Kesin gelecek boss burada. Birkaç kişi öldürdüğümüzde gel, yani bir kişi kalırsa gelebiliyor hemen. Birazcık öldürmemiz lazım. Ama buradan da geliyorlar oğlum. Kaç kişi ya? Uuu, acayip geliyorlar. Uçuyorlar. Dedim dedim geliyorlar. Ve hala ordu var abi burada. Ha. Oh, benim peşimde. Bana kafayı takmışım manyak. Bombayı attım. Öldüreceğim. Canım al, canım al, canım al, kaç. Kaç öleceğim, kaç. Allah. Allah senin belanı versin. Yeter. Yeni team, yeni team. Hayır. Hayır. Süper saldırı. Böyle bir şey yok. Manyak. Fena fena saldırıyor. Öldürecek beni. Aa, direnci düştü. Saldır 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 saldır. Saldır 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 saldır. Bana göz dikmiş manyak. Bana kafayı takmış. Ama ikizim sağ olsun. Öldürüyoruz.
No mercy!
Of, bunu da zor şartlarda yendik ha. Tevel yine Marul da geldi. İyi yalan, güzel güzel güzel, bu güzel geçti. Uf, zordu ama güzeldi. Güzel. Güzel. Şimdi Lia ile konuşacağım. Zaten otomatikman gidiyor. Şu anda ben ellerimi hiç yani.
All weapons in the city come from my store.
Selamünaleyküm. Üzerindeki işaret yeni gibi duruyor. Gidecek nokta altın küçük tilki ile konuşacağız. İlk önce şunu kabul edelim. Tamam. Gidelim konuşalım şimdi küçük tilki ile. Küçük tilki, küçük tilki, küçük tilki, küçük küçük. Anka kuşu olalım mı? Hadi anka kuşu olalım. Şunu şöyle koy. Şunu da şöyle koy. Tamam. Anka kuşu.
Anka kuşunu bayağı bir güçlendirdim. Vallahi bayağı bir ekip adamlarımız var.
I'll let you taste the flame.
İşte Anka kuşunun sesi böyle manyak bir tane sesi var. Manyak sesi vardır, kuşumuzun vardır. Vardır. Gidiyorum. İşte gidiyorum. Bir şey demeden, bir şey almadan. Ya bu ses çok ürkütücü ya. Ben korkmadım da. Hani sinir bozucu. Benim peşimde olması gerekiyordu ama kanatlarımız sayesinde. Ama küçük tilki. Şeftali çalısı topla, şeftali çalısı. Şu yani. Anka kuşu şeftali çalısı topluyor. Oh yeah. Başka var mı bakalım? Aa, bir tane daha var. Bunu da alalım. Topla. Bir tane daha oluşmuş şurada. Kimse almadı. Olmadı, biz alalım. Hop. Tamam. Şimdi küçük tilkiyle konuşabiliriz. Niye ismi küçük tilki hiç? Hiç.
Hell will be your destination.
Ya bu ses çok ürkütücü. Bu bilmem nesiyle konuşacağız. Böyle böyle görevleri yapalım da daha hızlı şey oluruz belki. Dedi neyim? 10. seviyeye bile geliriz. Yalnız kaç. Koru beni kız. Bir başka bir oyuncu bizi korudu. Kanatlı, kanatlı. Koşuyorum kanatlı. Omzunda da kuş var ne güzel. Oo! Teyze ile konuşamayız çünkü 25. seviye gerekli. O zaman biz ne? Anam. La. Kaç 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 kaç. Kaç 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 kaç. İçeri geri dön. Teleporttan küçük kuş.
You'll turn into nothing but ashes.
Hiç aksiyona girişemem şu an. 25. seviye gerekiyor görev için.
25. Seviye gerekiyorsa ben de size kanka kuşumu göstereyim işte. Anka kuşuna da böyle ekipmanlar verdim.
Justice will be upheld.
İşte mor sarılı büyücümüz. Mor sarıyı severim.
<laughs> That's it.
Evet. Böyle bir karakterlerimiz var.
Take this.
Pandayı biliyorsunuz. Panda, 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 panda,
Struggle all you want.
Bunu da biliyorsunuz eski ekipten.
Killing spree!
Bakar mısınız küçük şeyin hayvan gibi şey var. Mızrağı var.
You are born to be hunted.
Bu da ormanda kalan biri.
Taste my fist.
Bu full sarı şey, bu full sarı şey yapmak istiyorum, sarı zırh.
You suffer.
İşte bu yeni. Buna bir şeyler vererek. Örneğin sen bunu giy. Bunu da giy. Giyemiyor. Bunu giyersin. Tamam. Tamam. Videoyu bitirsek mi? Bitirelim ya. Kısa kısa çekiyoruz. Videomuz bu kadar arkadaşlar. Arkadaşlar önceki serilerden ve Soykan'la kanalına bir seri yani video çekmemi istiyorsanız yorum atmayı unutmayın. Bu seriden daha fazla gelmesini istiyorsanız like atmayı unutmayın. Abone olmayı da unutmayın. Hoşçakalın. Bye bye.